Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin dostlarım. Arkadaşlar sizlere gene güzel bir model hazırladım. Ön hazırlığını yaptım modelimin. Şimdi yapacağım model için de üç numara tığımı ve ipimi ayarladım. Şimdi sizlere modelimin anlatımını, yap anlatımını yapacağım. Modelime geçmeden önce arkadaşlar emeğe saygı adına kanalıma abone olarak desteklemenizi rica ediyorum. Eee Kanalımdaki videolarıma beğeni, yorum atarak da desteklerseniz çok daha makbule geçecektir. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'ım razı olsun diyorum dostlarım. Arkadaşlar bakın modelim burada çok çok güzel bir model. Şöyle bayıldım ben bu modele. Evet bakın harika duruyor arkadaşlar gerçekten. Burası arka kısmı çok farklı değil ama az, birazcık kendini belli ediyor. Yani arka kısmı oldu ama ön yüzü burası. Muhteşem duruyor arkadaşlar modelimiz. Ee, şiş örgüsü yapan arkadaşlarımız da bilir ki bunun çok çok benzerini şiş örgüsü olarak da yapıyoruz. Ve inanın benim ta çocukluğumda kullandığımız bir modelde o şiş örgüsüyle yaptığımız, annem bana ve kız kardeşime e, ne tesadüf ki aynı bu bu yeşile yakın bir yeşilden yelekler yapmıştı. Çocukken ben onu giyerdim, hatırlıyorum yani, hiç unutmadığım anılarımdandır. Şimdi bunun da e, tığ olarak modeli var. Ben de sizlere bunu da anlatmak istiyorum arkadaşlar. Modelimiz çok yerde kullanılabilecek bir model. Bebek kıyafetlerinde, işte anne kıyafetlerinde, çeyizlik işlerde kullanabileceğiniz güzel bir model. Etol şallara harika olur. Bebek battaniyesine çok güzel yakışır. Çeyizlik yeleklere muhteşem durur. İnce ve kalın her ipe yakışabilecek bir model arkadaşlar. Ben bu yeşil ipim angora ipti. Angora iple hazırlığımı yaptım. Sizlere şimdi daha kalın bir iple anlatacağım. Bakın uç kısımları da hafiften böyle dilim dilim gelen bir model. Modelimi arkadaşlar iki model üzerinden kurdum. Yanlara da yarım model olarak yapmıştım. Ama ben sizlere e, iki model değil de tek model üzerinden anlatacağım. Zaten yan yana yapım aşamaları aynı şekilde yapmak isteyenler rahatlıkla kurabileceklerdir. Yanına gene yarım yapacağım modelimin, ortaya tüm yapacağım. Şu yanına da yarım yaparak modelimi kuracağım inşallah. Şöyle kenara alıyorum ve hemen ipimi tığımı elime alıp başlamak istiyorum. Ee, modelinizi yapacağınız zaman arkadaşlar, bu modeli yapacağınız zaman zincirinizi uzun çekin. Çünkü ilk başlangıçta zinciri biraz fazla kullanılan bir model arkadaşlar. O yüzden zinciri uzun çekin ki kısa gelmesin örgünüz. Uzun geleni kesebiliyoruz ama kısa geleni sökmekten başka çaremiz olmuyor. Haydi bismillah diyerek zincirimi çekeyim ve modelime başlayayım.
Çok sıkı zincir çekmeyelim arkadaşlar. Üzerine işimizi zorlanırız yaparken. Biraz zincir çekip döneceğim. Evet arkadaşlar, zincirimi çektim. Dediğim gibi uzun çekeyim ki kısa olmasın. Ee, neme lazım, sonra bu sefer de kısa gelip de sökmeyelim. Şimdi zincirimizi çektikten sonra şu köşede yarım modelimiz var arkadaşlar. Oranın kurumuyla başlıyoruz. Son zincirimizden sonra tığımı doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirin, altıncı zincirin içine batarak buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu kenardaki zincirimiz de trabzandan sayılıyor. Tığımı doluyorum. Aynı noktaya bir trabzan daha yapıyorum. Şu şekilde. üç tane, yani aynı zincirin içinde üç tane trabzanmış gibi duracak arkadaşlar burası. Tığımı doluyorum. Yandaki zincirin içine tekrar trabzan yapmaya başlıyorum. Bakın. Bir, yandakine geliyorum. iki, üç, dört ve beş. Şurada başlangıçta aynı zincirin içine üç trabzan yaptık ve bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanı da devam eden zincirlerin içine yaparak geldik arkadaşlar. Toplam sekiz tane trabzanımız oldu bu kenarda. üç zincirimiz var, çekelim. Tığımın üzerine dolamıyorum. Alttan sayıyorum. bir, iki zincir atlayıp üçüncü zincire sık iğne yapıyorum bunu buraya. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. bir, iki göz atlıyorum. üçüncü zincire trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Yan yana beş tane trabzan yapacağım. Burada yarım model kurduk. Şimdi modelimizin tamamını kuruyoruz. Bakın üçüncü trabzanımı yapıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Ve beşinci. beş tane trabzanımızı yan yana yaptıktan sonra tığımı doluyorum. Altıncı trabzanı da buradaki diğer zincirin içine yapıyorum. Tığımı doluyorum. Yedinci trabzanı da bu altıncı trabzanın dibine yapıyorum. Yani aynı noktaya iki trabzan yapmış oldum burada. Tığımı dolayıp iki zincir çekiyorum. Doluyorum ve aynı noktaya üçüncü trabzanımı yapıyorum. Burada bir yuva oluşturuyoruz. Tekrar iki trabzan da bu tarafa yaptım. Yani burası neresi oluyor? Şu orta kısımdaki yüksekliği vermesi için arkadaşlar buraya aynı zincirin içine dört trabzan yapıyoruz. Ortada iki zincir çekerek. Tığımı doluyorum. Devam ediyorum bu tarafa doğru. Artık yan yana beş trabzanımı da tekrar devam eden zincirlerin içine yapacağım. Bakın ilk trabzanımı yaptım. İkinciyi yapıyorum.
Üçüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü yaptım ve beşinciyi yaptım. beş trabzanı da bu şekilde yaparak indik aşağıya. bir, iki, üç zincirim var, çektim. Tığımın üzeri boş. bir, iki, üçüncü zincire ne yaptım? Sık iğne yaptım. Şu ipin kanadı kaldı. Yeniden çektim. Evet. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı doluyorum. Buraya tekrar yarım yapacağız. Başta ve sonda siz de her zaman arkadaşlar başlarda ve sonlarda yarım olarak bitireceksiniz. Ortalara e, modeli tam olarak çıkaracaksınız. Şimdi üç zincirimi çektim. Tığımı doladım. bir, iki göz zincirimi atlayıp üçüncü zincire bir trabzan yaptım. Yanındakine ikinci trabzan, yanındakine üç, yanındakine dört ve beşinci trabzanımızı da buraya yaptık. beş tane yan yana trabzan yaptıktan sonra tığımı doluyorum. altıncı trabzana da tekrar zincir içine yapıyorum. Aynı zincirin içine arkadaşlar ikinci trabzanımı yaptım ve üçüncü trabzanımı yapıyorum. üç trabzanı aynı noktaya yaptım. beş trabzanı da yan yana zincirlerin içine yaptım. Bakın başlangıçta da aynen o şekilde başladım. üç trabzanı aynı noktaya yapmıştım. beş trabzanı da yan yana yapmıştım. Burada da beş trabzan yan yana oldu. üç trabzan da aynı noktada oldu. Modelimizin kurulumunu yaptıktan sonra gerisi daha kolay. İki zincirimiz çekip şöyle dönüyorum arkadaşlar. Bakın hemen ilk önümdeki trabzanın tepesine sık iğne yapmaya başlıyorum. Ve diğer trabzanlara da sık iğne yaparak ilerliyorum. Bir modelimizin bir sırası trabzanlar, bir sırası sık iğneler olarak gidecek. Geliyorum, sık iğne yaparak bütün trabzanların tepesinde ilerliyorum. Sık iğneli kısımları yaptıktan sonra şu ortada, şu alt kısımda üç zincir çekiyorduk. Burada iki zincir çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz. Şuradaki sık iğneli kısma batarak arkadaşlar buraya bir tane trabzan yapıyorum. Araya bir zincir, tığımı doluyorum. Aynı noktaya bir trabzan daha yapıyorum. Burada bir tane V'miz var. İki zincir çektim. Tığımı dolamadan geçiyorum. Buradaki bütün trabzanların tepesine, şu ortaya kadar bütün trabzanların tepesine sık iğne yapıyorum. Bakın.
Bu şekilde çok kolay bir model, çok da güzel duran bir model. Bakın bütün trabzanları, yani sekiz tane trabzanın tepesine e, sık iğnelerimi yaptım. Geldim ortaya. iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Burayı atlayıp diğer trabzanın tepesine geçiyorum. Burada da aynen devam ediyorum. Sık iğnelerimizi yapa yapa inelim. Geldik. İki zincir çekelim. Tığımızı dolayıp şu orta kısma giriyoruz. Bir tane trabzan yapıyorum. Araya bir zincir, bir trabzan daha yapıyorum yanına. Bakın bir V oluşturuyoruz burada. İki zincir geçiyorum. Buradaki bütün trabzanların tepelerine sık iğne yaparak ilerliyorum. Sona kadar. Her türlü iple çok güzel yakışabilecek bir model arkadaşlar. En son sık iğnemizi de hani burada zincirle dönüş yapmıştık ya, oraya da mutlaka bir tane sık iğne yaparak, hatta buradaki sık iğneyi arkadaşlar en son sık iğne yaparken tığımızı bir defa dolayalım. Şöyle batalım. Bir iki seferde yapalım. Daha düzgün oluyor arkadaşlar. Sadece tek sık iğne yapıp çıkmayalım orada. Bakın şu şekilde bu sıramızda tamamladık ve bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum, dönüyorum. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Aynen bu dip kısma olduğum yere bir trabzan ve yanına ikinciyi de yapıyorum. Aynı noktanın içine iki trabzan yaptım. Bir de zincirimi trabzan saydım. üç tane oldu bakın. Tığımı doluyorum, yanındakine bir trabzan. Yanındakine ikinciyi yapıyorum. Yanındakine üçüncüyü yapıyorum. dört ve beş. beş trabzanımı yaptıktan sonra şu geri kalan iki tane sık iğneyi boş geçeceğim. bir, iki, üç zincirimi çekeceğim arkadaşlar. Geleceğim, şurada V vardı ya hani, onun ortasına bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç zincirimi çekeceğim. Tığımı dolayacağım. Bu gruba geçiyorum. Buradan da bir, iki tane sık iğneyi atlıyorum. Diğerine geçiyorum. Ve başlıyorum yan yana trabzanlarımı yapmaya. üç, dört, beş tane trabzanımızı buraya yaptık. Tığımı doluyorum, giriyorum buradaki boşluğa. bir, iki trabzan yaptım. Araya iki zincir, aynı noktaya iki trabzan daha yapıyorum.
Şöyle modelimize bakalım. Şuradaki yüksekliklerin oluşmasına bu e, ortadaki kısımlar sebep oluyor arkadaşlar. İki trabzan bir tarafa, ortaya iki zincir, iki trabzan da diğer tarafa yaptıktan sonra yuvadan ayrılacağım. Nasıl ayrılacağım? Hemen devam ediyorum. Yanındaki trabzanlara şu şekilde beş tane trabzan yaparak iniyorum. Bir tane daha kaldı. Onu da yapalım. Bakın bir iki tane sık iğnem kaldı. Buraya hiçbir şey yapmıyorum. bir, iki, üç zincirimi çekip tığımın üzerini falan dolamıyorum. Direkt geçiyorum şuradaki V'nin içine bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Hop geçtim. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye trabzan. Devam ediyorum. İlerliyorum bu şekilde. üç oldu. dört, beş. Şu kısma da giriyorum. bir, aynı noktaya iki ve aynı noktaya üçüncü trabzanımı da yapıyorum. Bakın modelimiz yavaş yavaş belirginleşmeye başladı. Trabzanlarımızı bitirdikten sonra iki zincir çekip döndürüyoruz ve hemen dibine batarak bir sık iğne yapıyorum. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Bunların hepsinin tepesine birer tane sık iğne. Bütün trabzanlarımızı yapıyoruz. Burada hiç atlamıyoruz. Evet. Trabzanlar bittikten sonra iki zincir, şey sık iğneler bittikten sonra iki zincir çekip tığımı doluyorum. Geliyorum şuradaki sık iğneli kısma bir tane ikili trabzan. Araya bir zincir, hop dibine tekrar bir trabzan. Bir V oluşturduk. İki zincir, geçiyorum diğer gruba. Hepsinin tepesine sık iğne yaparak ilerliyorum. Modelim dediğim gibi iki sıradan oluşuyor. Bir sıra sık iğneli, bir sıra trabzanlı. Şunun tepesine de sık iğnemi yapayım. Ortaya sık iğne falan yapmıyoruz arkadaşlar. Orayı iki zincirle hemen bu şekilde geçiyoruz. Ve devam edelim. O ortaya sık iğne sakın yapmayın. Modelimiz farklı bir görüntüye ulaşır. Biz onu istemiyoruz. Bizim yapmamız gereken bu şekilde. İki zincir, tığımı doladım. Geliyorum şuraya bir trabzan. Araya bir zincir, aynı noktaya diğer bir trabzan. İki zincir, geçelim buraya da yan yana bütün e, trabzanlarımızın tepesine Sık iğnelerimizi yapıyoruz. Çok kolay bir model ama model çok kolay ama görüntüsü de bir o kadar güzel arkadaşlar. Bakın sık iğnelerimizi yaptık. En son sık iğneyi yaparken ne yapıyorduk? Buradaki iki zincirle, çok pardon dört zincirle dönüş yapıyoruz ya hani burada. Oranın içine yapacağımız sık iğneyi yaparken tığımı bir defa doluyorum, batıyorum. Şu şekilde bir iki seferde sıkı ve küçük bir trabzan yaparak bitiriyorum arkadaşlar. Bakın. Hemen bir, iki, üç, dört zincirle dönelim. Bir sıra daha yapalım. Tığımı doladım. Dip noktaya giriyorum. bir, iki trabzan. Toplam üç trabzan oluşmuş oldu. Devam ediyorum. Yandaki trabz sık iğnelerin tepelerine birer tane yaparak beş trabzan da böyle yapıyorum. Bakın üç burada vardı. üç de buraya yaptım. altı oldu. yedi, sekiz. iki tane sık iğnemin tepesi kalıyor. Buraya bir şey yapmıyorum. bir, iki, üç zincir çekip batıyorum şuradaki V'nin içine. bir, iki, üç zincir, tığımı doluyorum. bir, iki göz atlayıp diğerine trabzanımı yapıp ilerliyorum. iki, üç, dört, beş trabzan buraya, tığımı doluyorum. iki trabzan boşluğun içine, araya iki zincir, iki trabzan tekrar boşluğun içine yapıyorum öncelikle. Devam ediyorum. Diğer trabzanların tepesine de birer tane yaparak ilerliyorum, ilerliyorum. Geldim buraya kadar, şu iki sık iğneyi bırakıp bir, iki, üç zincir. Ortaya bir sık iğne. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye başlıyorum trabzanlarımı yapmaya. Bu kadar kolay. Anlayamadığınız yer olursa yorumlarda ifade ederseniz yardımcı olurum dostlarım. Modelimiz çok güzel. Çok özel bir model diyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanımı yaptım. Altıncıyı da yaptım ve o altıncının dibine yedinciyi yapıyorum. Ve sekizinciyi de onun dibine yapıyorum. Tekrar iki zincir çekerek dip noktasına batıp dönüyorum ve sık iğnelerimi yaparak ilerleyip gideceğim bir model. Şöyle işte bakın arkadaşlar, modelimizde yapmamız gereken şey bu.
Döneceğim, sık iğneler yaparak buraya geleceğim. Buradan da trabzanlar yaparak ilerleyeceğim. Aynen burada olduğu gibi. Bakın. En son sırayı ben e, trabzanlar olarak burada bırakmışım. Sizler de en son sırayı isterseniz sık iğne olarak bırakıp tamamlayabilirsiniz. Veya benim gibi trabzanlarla tamamlarsanız daha düzgün durur. Çünkü şu kısımlarda sık iğne olması gerekiyor toparlaması için. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu da burada sonlandırmak istiyorum. Kolay bir model. Ee, yapıldığı zaman çok amaçlı bir model. Dediğim gibi böyle modellere çok ihtiyacımız var. Modelini şu an yapamayacaksanız eğer en azından hazırlık yapıp bir kenara kaldırın veya videomu kaydederseniz çok daha güzel olacaktır dostlarım. Emeğe saygı adına kanalıma abone olarak desteklemenizi rica ediyorum. Beğeni, yorum atarsanız da çok daha makbule geçer. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Sevgiyle, selametle kalın dostlarım. Hoşça kalın.